Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir derste yine karşınızdayız. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı örnek sorulardan iki bin yirmi bir Mart ayı örnek sorularını çözeceğiz. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersine dair soruları çözeceğiz. Bu sorularda kullanabileceğiniz kısa yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci soru, görselde bilgileri verilen projenin aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeyi amaçladığı söylenemez. Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Standart bir görsel yorumlama sorusu. Seçeneklere göz gezdirip metni öyle okuyalım. Sağlığın korunması, israftan kaçınılması, organik tarımın desteklenmesi, çevre kirliliğinin önlenmesi. Hemen bakalım, sıfır atık farkındalığı dediğinde işaret ettiği birkaç seçenek var aslında, ancak netleştirelim. üç yüz doksan yedi milyon ton ham madde tasarrufu sağlandı. Bu doğrudan doğruya israftan kaçınıldığını gösterir bize. Bunu eleyebiliriz. Dolaylı yoldan da aslında çevre kirliliğinin önlendiğini işaret ediyor bize. Net ibareler görünce bunu da eleyelim. üç yüz on beş milyon kilowatt saat enerji tasarrufu yapıldı. Çevre kirliliğinin önlenmesi yine dolaylı olarak burada yer alıyor. İsraftan kaçınılması doğrudan var. üç yüz kırk beş milyon metreküp su tasarrufu sağlandı dediğinde yine aynı şey, çevre kirlenmesi önlenmiştir. Birden fazla dolaylı yol olduğu için bunu da hemen eleyebiliriz. Karşımıza net bir ifade çıkacaktır mutlaka. Çıkmazsa da bu kadar dolaylı işaret bize yetecektir. Bunun yanında su dediği için aslında sağlığın korunmasını da işaret ettiğini düşündürebilir bize. Diğerine bakalım. yetmiş altı bin kurum ve kuruluş binasında sıfır atık yönetim sistemi uygulaması gerçekleştirildi. Geçelim. on yedi milyon ton değerlendirilebilir atık toplandı. Atık toplandıysa çevre kirliliği önlenmiştir. D'yi burada netleştirdik. iki milyar ton sera gazı salımı önlendi. Aynı şekilde çevre kirliliği ne yapılmıştır? Önlenmiştir. Dolaylı olarak da aslında sağlığa katkısı var burada. Sağlığı dolaylı yoldan burada görebiliyoruz. iki yüz dokuz milyon ağaç kurtarıldı. on yedi milyar lira ekonomik kazanç elde edildi dendiğinde burada doğrudan gördüğümüz B ve D seçeneğinin yanında dolaylı olarak gördüğümüz sağlığın korunması var diyebiliriz. Organik tarımın desteklenmesi burada yok. Neden? Hem böyle bir desteklemeden bahsedilmemiş, daha doğrusu sıfır atık farkındalığı bunu destekler, buna dair bir işaret verilmemiş. Hem de organik tarım biraz daha teknik bir mesele olduğu için özellikle ilaç kullanımına yönelik düşünüldüğünde buna dair herhangi bir işaret göremiyoruz. Cevabı da C olarak bu şekilde işaretleyebiliriz. Bazı bilgiler bazen dolaylı yoldan verilebilir. Bizim çıkarmamız istenebilir. Ancak dolaylı yoldan da olsa organik tarımı işaret eden herhangi bir durum görmedik. Cevabımız C. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz.
Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki ayet ve hadislerden hangisi sözü edilen hakkın, hangi hak hemen göreceğiz, diğerlerinden farklı bir yönüne değinmektedir? Hemen bakacağız. Yani üç tanesi aynı yöne değiniyor, bir tanesi farklı bir yöne değiniyor. İslam dinindeki temel haklardan biri de dinin korunması hakkıdır. Evet, hakkı gördük. Şimdi hangi yönleri var bu metinde ona bakalım. İnsanlar öncelikle bir dini kabul edip etmeme ve kabul ettiği dinin ibadetlerini yerine getirme özgürlüğüne sahiptir. Burada biri gördük, iki ibadetleri yerine getirme özgürlüğünü gördük. Ayrıca dinin doğru ve sağlam kaynaklardan öğrenilmesi burada üçüncü hak olarak gördük. Daha doğrusu bu hakkın alt maddeleri olarak gördük. Dinde dayanağı olmayan ve daha sonra oluşan yanlış inanç ve uygulamalardan uzak durulması da bu hak kapsamında dikkat edilmesi gereken hususlardır. Bu da dördüncüsü. Hemen bakalım seçenekler bu haklardan hangileri üzerinde yoğunlaşmış, farklı olan hangi seçenek? A'ya bakıyoruz. Her kim İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. Dikkat edersek kötü bir çığır açması, yani daha sonra oluşan yanlış inanç ve uygulamalar kısmı işaret edilmektedir. Bu seçenek bunu gösteriyor bize. Diğerlerine bakalım. De ki gerçek Rabbinizden gelendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Bu da bize en başta gördüğümüz kabul edip etmeme alt maddesini gösteriyor. Şimdi üçüncüsü bize cevabı verecek demektir. Çünkü bu iki seçenek farklı yönleri işaret etti. Sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Yolların en hayırlısı Muhammed'in yoludur aleyhisselam. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkarılan bid'atlerdir. Burada doğrudan doğruya daha sonra oluşan yanlış inanç ve uygulamalar, yani bid'atlerden bahsedildiği için terim olarak bid'at terimi burada doğrudan verilmiş. Yukarıda ise açıklaması verilmişti. A seçeneğinde de ne demiştik? Sonradan olmuştu. Bu yanlış inanç ve uygulamalardan bahsettiği. Cevabımız ortaya çıktı. Farklı bir yönünden bahseden seçenek B seçeneği. D'ye bakalım. Ağzınıza geldiği gibi yalan yanlış konuşarak bu helaldir, bu haramdır demeyin. Çünkü Allah hakkında asılsız şey söylemiş olursunuz. Allah hakkında asılsız şey söyleyenler de kesinlikle kurtuluşa eremezler. Burada dikkat edeceğimiz, kendinize göre helal ve haram belirlemeyin. Yani sonradan yanlış inanç ve uygulamalar eklemeyin demektir. Bu da bizim dördüncü olarak gördüğümüz alt maddeyi işaret ettiği için cevabımızın B olduğunu netleştirmiş olduk. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. Soruya geldik. Verilen sureden hareketle bir özlü söz üretilmek istendiğinde aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi uygun olmaz? Olumsuz soru köküne dikkat edelim.
Peki bakalım hangi surenin meali verilmiş? Asr suresinin meali verilmiş. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Zamana yemin edilmiş, insanın da ziyan içinde olduğu vurgulanmış. Ancak iman edip, iman etmek, salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler başka, yani bunlar istisna olarak tutulmuştur. Onlar ziyanda değildir. Hemen bakıyoruz. Kalbini besle, doğruyu eyle, doğruyu yap diyor. Burada ne demişti bize? İman edip kalbi beslemek olarak değerlendirebiliriz. Salih amellerle bunu eşleştirebiliriz. Yani A seçeneği söylenebilir. B'ye bakalım. İyilik kumbaranı doldurmak için geç kalma. Zamana yemin edilmişti. Dolayısıyla burada zaman da vurgulanmış. Aynı zamanda iyilik yapmak, salih ameller işleyenler olarak eşleştirilebilir. B seçeneği de bize elenebilir bir seçenek olarak çıkıyor karşımıza. Çünkü bu da olabilir. C'ye bakalım. Vakit hızla geçer, yakalamak sana düşer. Vakte yemin edilmişti. İnsan da ziyan içindeydi. Bu ziyandan kurtulmak için vakti yakalamak, dolayısıyla bu da söylenebilir. D'ye bakalım. Cevap olarak karşımıza tek bir seçenek kaldı. Dolayısıyla sonuca ulaştık. Ancak netleştirelim. Önce hakikati tavsiye et, sonra yaparsın elbet. Ne demişti? İman edip salih ameller işleyenler önce yapması lazım. Yaptıktan sonra hakikati tavsiye edebilir. Yani insan yapmadığı bir şeyi söyleyerek kimseyi etkileyemez, inandırıcı da olamaz. Dolayısıyla bu seçenek yukarıdan çıkarılabilecek bir özlü söz değildir. Cevabımız Denizli, işaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Medine Sözleşmesi, Medine'de barış ve huzur ortamını sağlamak için altı yüz yirmi iki yılında Müslümanlar ve Yahudiler arasında imzalanmıştır. Antlaşmada yer alan maddeler verilmiş. Maddelerinin aşağıdaki temel haklardan hangisini korumaya yönelik olduğu söylenemez. Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Seçeneklere göz gezdirelim. Nesli korumak, canı korumak, malı korumak, dini korumak. Barış yapılıyor. Dolayısıyla savaşın önüne geçilmiş, canın korunması hedeflenmiştir diyebiliriz. Hemen maddeleri okuyalım. Müslümanlar ile Yahudiler barış içinde yaşayacaktır. Yani savaş olmayacak. Dolayısıyla canın korunduğunu buradan söyleyebilir, çıkarabiliriz. Yahudiler kendi inanç ve ibadetlerinde serbest olacaktır dediğinde dinin korunduğunu söyleyebiliriz. Diğer maddeye bakalım. Medine'de yaşanan savaş sonrasında herkes kendi giderlerini karşılayacaktır. Savaş bitmiş, canı buradan netleştirdik. Sonrasında kendi giderlerini karşılayacakları için de mala yönelik bir koruma olduğunu değerlendirebiliyoruz bu maddenin. Cevabımız ortaya çıkıyor. Nesli korumaya yönelik herhangi bir madde görmedik. Cevabımız Adana, işaretleyip diğer soruya geçebiliriz.
Geldik beşinci ve son soruya. Buna göre numaralanmış ayetlerden hangileri yer değiştirirse tablo doğru olur. Bakalım tablo neyle ilgili? Tabloda Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de geçen sözleriyle bunlarla ilgili mesajlar eşleştirilmek istenmiştir. Bu tür sorularda kavramlara çok dikkat etmemiz lazım. Onun üzerinde dönüyor bu tür sorular. Bakalım kavramlarımız nelerdir? Mesaj olarak değerlendirdiğimiz kavramlar. Tevhid, Allah'ın birliği olarak özetleyebiliriz. Öz denetim, bunun mesela sözlük anlamını hatırlamayabiliriz ama özden bunu çıkarabiliriz. Öz denetim, kişinin kendi kendini denetlemesi. Sözlük anlamında ise daha önemli bir amaca ulaşabilmek için kişinin tepkilerini, davranışlarını veya başka amaca yönelme eğilimini denetleyip kısıtlaması, yani kendini kontrol etmesi, otokontrol olarak değerlendirebiliriz. Takva, Allah'tan haşyet duyması, korkması, onu her yerde görüyormuşçasına davranıp hareketlerini ona göre değerlendirmesi, şüpheli olandan kaçınmak olarak özetleyebiliriz. Merhamet de her türlü canlıya ve cansıza ve en başta da kendisine kişinin şefkatli olması olarak özetleyebiliriz. Hemen bakalım bunlar birbirini tutuyor mu? Rabbim zindan benim için bunların istediklerini yapmaktan daha iyidir. Burada zindanı kendisi tercih ediyor. Dolayısıyla bir öz denetim olarak değerlendirebiliriz. Çıkabileceği halde ya da kendisini aslında oradan kurtarabileceği halde, kıssayı hatırlarsak eğer, orayı tercih etmesi bir öz denetim, bir öz kontrol, otokontrol olarak değerlendirilebilir. Tevhide yönelik olmadığını bile bulsak bunun aslında yer değiştirmesi gerektiğini anlayabiliriz. Çünkü tevhid vurgulanmamış burada. Diğerine bakalım. Çeşitli tanrılara mı yoksa gücüne karşı durulamaz olan bir tek Allah'a mı inanıp bağlanmak daha iyi dediğinde, bir tek dediğinde tevhidi vurguladığını görüyoruz. Aslında yer değiştirmesi gereken iki ifadeyi de bulmuş oluyoruz. bir ve ikinin ne olması lazım? Yer değiştirmesi lazım. Cevaba da ulaştık. Cevabımız Adana olacak. Diğer seçeneklere bakıp netleştirelim. Kim kötülükten sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah iyilik yapanların mükafatını zayi etmez. Kötülükten sakınıyor, kötülük yapmıyor, Allah'tan korkuyor. Takvayı burada gördük. Merhamet, bugün yaptıklarınız yüzünüze vurulmayacak. Allah sizi affetsin. Merhamet var burada. O acıyı bağışlayanların en yücesidir. Hazreti Yusuf'un kardeşlerine söylediği ifadeler burada yer almış. Onlara gösterdiği merhamet vurgulanmış. Dolayısıyla burada da yer değiştirmesi gereken herhangi bir kavram yoktur diyebiliriz. Buraya kadar bu soruları bitirmiş olduk. Umarım sizin için faydalı bir ders, faydalı bir video olmuştur. Yeni derslerimizde, yeni videolarımızda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Küçük bir hatırlatma, kanalımıza abone değilsek destek olmak için abone olmayı unutmayalım.